Arkadaşlar, benim adım Yusuf Tarhan, yanımda arkadaşım Arif Uyanık var. Beraber oyun çekeceğiz. Süper İkili'de zaten aboneyiz. Yanımda işte bir, dün daha yeni Süper İkili'de tanıtım videomuzu yapmıştık. Onda da ben kendim oyun çekeceğim. Arkadaşımın da Arif Uyanık diye sitesi var. Karşımda Arif Uyanık.
Allah Allah. Ee, şey G T A San Andreas çekmeyi düşünüyoruz. Bir de Half-Life çekeriz mi?
Çekeriz. Galaktika çekeriz.
Yok, onları bilen kimse yoktur be ya.
Vardır yine de ya. Bayağı güzel oyun. FIFA on dört çekeriz.
Güzel değil onun grafiği. Tavsiye etmem arkadaşlar.
<laughs>
Siz iki bin on üç oynayın daha iyi.
Şey çekeriz, Smackdown gibi şeyler, Max Payne.
Oğlum ben Rey Mysterio olurum lan.
Ya Smackdown diyorsa
<coughs> Daha işte Rey Mysterio olurum ben.
öyle iki kişilik oyun oynarız. Multiplayer G T A Sap oynarız. Multiplayer oyunlar oynarız. Oy, oyuncunu gibi yerlerde oyun oynarız.
Bak yeter ki siz abone olun.
Gel,
Ben size Manisa'dayım. Beğenmeyen şey yapsın yani. Gelsin Manisa'ya.
gelsin gitsin.
İstediği kadar oyun yükletirim.
Yemin et. Hadi orada benim sitemde yemin et hadi.
Tamam lan, yemin ediyorum öyle. İstediği kadar oyun yükletirim.
İşte arkadaşım da şahit. Bu da oyun yükleyecek. Süper İkili'ye hoş geldiniz. Bir de Yusuf Tarhan'a hoş geldiniz. Bugün oyun
Oğlum biz Süper İkili'de değiliz.
biliyorum. Ben kendim de çekeceğim. Yanımdasın işte. Ne güzel, sen de sana da tanıttım.
<laughs> Oğlum ben sizi zaten Süper İkili'de tanıttım ya.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada hastayım, öksürüyorum.
Tavsiye ol. Herkese tavsiye edebilirsiniz. Hmm, İştaş gibi şey yapmayı düşünüyoruz. İkimiz beraber.
Xbox iyidir.
P C alacağız. Bir de V C D mi öyle bir şey alacağız.
V C D ne yapacağım?
Bir de ne alacaktık ha?
Oğlum PlayStation üç al...
Aa, bir tane daha bir şey alacaktık ya.
Ne alacaktık? Dur unuttum. Dur aklıma gelsin. Xbox almayacak mıydık oğlum biz?
Gepi, Gemi,
E, Game Player ge
Gapi, Gepi mi öyle bir şeydi, onu alacağız. otuz sekiz milyon mu neydi? Teknosa'dan her şey alacağız. İşte
Bize abone olun, yakında e, Arif Yusuf kazakları çıkacak.
bir de lisanslı olabilir. Takımımız da sorarken ben, bizim takımımız Arif söylesin.
Galatasaray. Galatasaray. Ölümüne Galatasaray.
Galatasaray üçüncü sırada ama önemli iş değil.
Ölümüne Galatasaraylıyız.
Yine biz şampiyon olacağız. Herkes G S bu sefer ezik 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 diyorlar. Boş ver, Chelsea berabere kaldık. Çok iyi videolar olacak.
Fenerbahçe olsaydı beş sıfır falan yenilirdi. Arsenal'le biz. Oğlum biz oyun videosu çekiyoruz diyoruz. Niye geldik?
<laughs> iki sıfır yenmiştik ama. Ama bunlar beş dört, toplamda beş sıfır yenildilerdi.
Tamam arkadaşlar, kısa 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 kısacası yani kekeledim bayağı.
Şeyde.
Kısa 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 dedik.
<laughs> İşte böyle Facebook'umuzda var. Benim adım Yusuf Tarhan. Arkadaşımın adı. Neydi lan sen?
Arif Uyanık.
Arif Uyanık. İşte.
En yakın arkadaşının adını unut ya. İşte bu, bu Yusuf bu.
Arkadaş, arkadaş ekleyebilirsiniz. Ama Mustafa Yılmaz diye bir arkadaş var. Onunla hiç arkadaşlık eklemeyin. Onu tavsiye etmiyorum.
Orospu çocuğunun teki.
O kadar basit. Hadi herkese bay bay.
Eyvallah pampa.
Mustafa'yı hiç beğenmiyorum. Ali Zeybek de var. Bunun fe, onun da şeyi var.
Ve şey yok hesabı var.
YouTube'da bir tane yüklemiş.
Özenti arkadaşlar, özenti. İlk önce biz çekmeye başladık. Hepsi özenti.
Bir tane çekmiş Minecraft. Minecraft'ın resmen şeyini çıkartmış. Suyunu çıkartmış.
Bu konu çıkartmış.
Resmene kadar.
Ya oynayamıyor ya. Biz oynasak daha güzel. Minecraft çekeriz ama lan.
Çekeriz lan. Hiç aklıma gelmedi.
Çekeriz. Tamam hadi bitir artık.
Wolf Team, Wolf Team de çekeriz. Başka ne çekeriz? G.
LoL'de çekeriz, LoL'de çekeriz.
LoL'de çekeriz. G T A dört. Goley.
Tamam oğlum hepsini çektik, oyun bırakmadık ya.
Galaktik çekeriz. Ha bir de şöyle Miska Save oyun. Bir de FIFA iki bin dört eski oyunlardan güzel olur. Dur bir tane de Baktüs iki var. Bir de Batman var. Bunları yükletiriz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkesi sizi takip etsin.
Arif Yanık ve Yusuf Tarhan burada bitmiş diye.
Dur. Mustafa ile
Ya beğenmeyin.
Mustafa Mustafa ve Ali sen söyle.
Asla ve asla. Beğenmeyin oğlum, burada biz varken onlara sıra düşer mi?
Bir de Mustafa ile bir de Arif. İşte Mustafa ile Ali bir de
Biz onlardan daha iyiyiz.
Süper İkili de Yusuf Tarhan. Arif Uyanık'ın da YouTube var. Oradan da girebilirsiniz.
Onlara boş ver, onlara girmeyin. Abuk subuk saçmaladım var oralarda.
<laughs> Ferman, Ferman ayrılmaları açmış Ferman gibi söylüyorum diyor. <laughs> Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.